Şubat maaşı aydın olsun. Ben deliyim, burunu bıyıklarım. Arkadaşlar gayet iyiyim. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Dinleniyorum. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. İrem, e, teşekkür ederim canım. Sıla teşekkürler. Seval teşekkür ederim. Havva teşekkür ederim. Ee, canım acımıyor yok arkadaşlar. Şu an sıkıntım yok çok şükür. Yok, aramız gayet iyi. Üstteyiz arkadaşlar. Teşekkür ederim Ayşegül. Ee, nefesimde ufak bir problem var. Ee, o da tıkanık olduğu için şu an. Haftaya temizlenecek. Merhaba. Okumuyorum arkadaşlar. Ben çalışıyordum. Ufuk'la gayet iyi gidiyor. Burcu teşekkür ederim canım. Özlem teşekkürler. Dilay teşekkür ederim. Gökçe teşekkürler. Ablacığım bir aya kadar herhalde anca toplarım kendimi. Ayten Dursun selam olsun. Seval Yür e, Yürekli.
Hands up. Hands up. Hands up. Hands up.
D J Furkan Korkmaz, D J Waldex.
Hands up. Hands up.
Hands up.